Herkese merhaba. Geçen haftanın siber güvenlik dünyasında yaşanan gelişmelerini ele aldığımız Siber Gündem programına hoş geldiniz. Ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, dün bir duyurusunu yapmıştım. Kanalımda yeni eğitim programları, yeni eğitim serileri ve programlar hakkında. Bunlardan biri de Siber Gündem ismini verdiğimiz programdı. Bu programda bir önceki haftanın siber güvenlik dünyasında yaşanan gelişmeleri değerlendireceğimizi söylemiştim. Evet, ilk programımız bugün itibariyle, yani yirmi iki Haziran iki bin yirmi saat on dokuz sıfır sıfır itibariyle yayına girmiş olacak. İnşallah bir aksilik olmazsa her pazartesi saat on dokuzda canlı olmayan canlı yayınla, yani ilk gösterim premier şeklinde bizim YouTube'da yayınladığımız şekilde ne olacak? Bir yayın yapmış olacağız. Yani yayın canlı olmayacak ama ilk gösterim olarak olduğunda benimle yayın sırasında sohbet edebileceksiniz. Yani chat ekranına yazdıklarınıza ben cevap verebileceğim. Evet arkadaşlar, yani şu anda da yazdıklarınıza cevap verebilirim. Şöyle başlayalım. Ee, şöyle cep telefonuma gündemleri yazmıştım. Şimdi öncelikle geçen pazartesi on beş Haziran e, öğleden sonra Amerika'da büyük bir bölgeyi kapsayan internet kesintileri yaşandı. Tabi bu kesintiler hemen DDoS söylentilerini gündeme getirdi. Zaten hemen böyle bir şey olduğu zaman DDoS saldırısı, işte Çinliler DDoS saldırısı yapıyor, Anonymous DDoS saldırısı yapıyor gibi böyle internette de bayağı paylaşımlar oldu. Ee, yine bu haberle ilgili, yani haberin e, yani işin doğru tarafı neymiş? Bununla ilgili videonun altında linkini bulabileceksiniz. Forbes'in bir haberi var. Tabii sonradan araştırılıyor. Ee, mesela geçtiğimiz günlerde de hatırlarsanız bir e, üç beş gün önce WhatsApp'ta bir problem yaşanmıştı. İşte görüldü, yazıyor, işte online, çevrimiçi falan gibi bildirimlerin görünmediği söylenmişti. Hatta WhatsApp şeyi, kelimesi Twitter'da trend topic oldu. Ama bunun sunuculardan kaynaklandığını söylendi sonrasındaki. Hatta Facebook'a geçtikten sonra WhatsApp olsun, Instagram olsun böyle sunucu kaynaklı kesintilerin çok yaşandığı son aylarda e, olaylar oldu. Yani sunucu kaynaklı kesintiler gördük. İşte bu olay da sonradan ortaya çıktı ki bir DDoS saldırısı değilmiş. Ee, yine e, T-Mobile isimli Amerika'nın büyük telekom operatörlerinden burada bir kesinti olmuş. Bu T-Mobile zaten gerekli açıklamayı yapıyor ve diyor bizden kaynaklanan bir kesinti olmuştu ve bu kesintiden dolayı böyle bir problem yaşandı. Yani olayın DDoS saldırısı olmadığı ortaya çıkıyor. Tabii yani bugün baktığınız zaman DDoS saldırısı, ki biraz sonraki haberlerimizden biri de bu, en kolay yapılabilen saldırılardan biri. Yani bakıyorsunuz çok cüzi ücretler ödeyerek, hatta Dark Web'e, Darknet'e girmenize bile gerek yok. İnternette e, DDoS işte stressor test şeklinde, yani DDoS stres testi şeklinde ne yapabiliyorsunuz? Legal servisler var. Tabi buralardan e, bir legal gibi görünenleri de var aralarında. E, bu şekilde hizmet alıp, bu şekilde bir servis kiralayıp ne yapabilirsiniz? Bir saldırı gerçekleştirebilirsiniz ki Dark Web'de, Darknet'te bunun e, onlarca, yüzlerce, binlerce katı var bu hizmetlerin. Yani sizin sonuçta teknik bir şey bilmenize gerek yok. Parasını verdikten sonra istediğiniz siteyi ne yapabiliyorsunuz? Aşağı indirebiliyorsunuz. Evet, geçtiğimiz cuma İçişleri Bakanı bir e, duyuru yaptı. Aslında bir televizyon kanalında bir programa katılmıştı. Siber Ay isimli, Siber Ay isimli projeyi duyurdu. E, şu an ben yine e, sitenin linkini videonun altına koyacağım. siberay nokta com şeklinde siteye giriş yapabilirsiniz. Tabii şu an için girilmiyor. Site bakımı alınmış ama cuma, cumartesi günü e, gibi site açıktı. Aslında Ocak, Şubat ayında site devreye girmişti ve yine ben size YouTube kanalının linkini de videonun altına yerleştireceğim. Aslında gençleri veya vatandaşları e, internetten işlenen suçlara karşı bilinçlendirmek ve bir farkındalık oluşturmak amaçlı açılmış bir site. Ama tabii bunu takip eden, e, yani işte bu suçları takip eden birim sonuçta bu farkındalık projesini hazırlamış. Burada mesela güzel videolar var. Sergen Yalçın'ın bizim de her zaman söylediğimiz Ahmet Şerif İzgören'in meşhur bir sözü vardır. Bedava peynir fare kapanında olur mesela. Orada bir video var. Yani linkini vermiştim dedim ya, YouTube kanalının bu videonun altında var. İzleyebilirsiniz. İşte Metin Şentürk'ün bir videosu var. Ee, birkaç tane işte N T V'de bir bayan, bir kadın, işte ismini hatırlamıyorum da şeydi, spikerdi. Onun bir videosu var. Birkaç tane böyle güzel bilgilendirici videolar var. Yani onların tabii daha çok böyle internet fenomenleri aracılığıyla, yani bir videoyu bir YouTube'a koy, ondan sonra orada dursun. Çok da şey olmuyor ama fenomenler yani bunları paylaşırsa şeylerinde, e, profillerinde aslında faydalı olur. Yani e, çıkış noktası itibariyle e, ve amaç itibariyle güzel bir proje, desteklenmesi gereken bir proje. Bir diğer haber e, yine DDoS ile ilgili. Amazon en büyük DDoS saldırısını püskürttü şeklinde. Yine link e, bu şeyin altında bulabilirsiniz. E, videonun altında. Yani bugüne kadar yaşanan en büyük saldırılardan biri olduğunu söylüyor Amazon. Ve bunu yine kendi içerisinde kurduğu, yani A W S üzerinde kurduğu sistemlerle engellediğini söylüyor ya da azaltabildiğini. Çünkü biz DDoS için engelleme değil de İngilizce mitigation kelimesini kullanırız. Yani etkisini azaltma. Az önce de söylediğim gibi DDoS en çok yap-, kolay yapılabilecek ataklardan, saldırılardan biridir. Ama önlemesi de bir o kadar zordur. Yani siz ne yaparsınız? Engellersiniz belli I P'leri ama adam bu sefer başka I P bloklarından saldırır. Yani işte dünyada mesela milyonlarca, belki milyonlara bile gerek yok. beş on bin tane bilgisayarı veya sistemi ele geçirdiğinde, zombi haline getirdiğinde, bir botnet ağı oluşturduğunda, ki bu dünyanın her yeri şeyinde olabilir, bölgesinde, siz belli ülkelerin, işte mesela Güney Amerika ülkeleri, Brezilya'dır, Meksika'dır, E, Arjantin'dir. Oradan gelen I P'lere blok koyarsınız. Bu sefer Çin tarafından gelen I P'lerle, Avustralya'dan gelen I P'lerle saldırır. Oraya blok koyarsınız. Ha, en fazla sonuçta yapacağınız şey nedir? E, yurt dışının bütün I P'lerini bloklamaktır. Böylelikle ne yaparsınız? Engellemiş olursunuz. Ama tabii bunu yapana kadar ne yapıyorsunuz siz? Yine bir e, saldırının etkisini görüyorsunuz sisteminizde. Meşhur bir Polat Alemdar yöntemi vardır ya, işte vardır, o videonun da linkini bunun altına koyayım, bu videonun altına. İşte gelirler, abi derler, e, işte siber saldırı altındayız. Polat Alemdar da hemen gider, kabloları kabinetin kapısı, kapağını açar ve kabloları söker, güç kablolarını, ağ kablolarını. Saldırı engellenmiş olur. Yani, e, yani hep bu bir espridir. Böyle işte yine İngilizce'de böyle bir kelime şey İngilizce olarak yazılmıştır işte bir saldırı anında kapı açıp ve kabloları çekin şeklinde. E, yani en garanti yöntem budur. Yani en güvenli yöntem çalışmayan, yani bir şekilde fişi çekilmiş sistemdir diyebiliriz e, işin esprisi. Yine bakın yine DDoS ile ilgili bir haber. DDoS yapan adam beş yıl ceza yedi diye. Yine bizim siber güvenlik web nokta T R sitemizden bir haber. Ee, İran'da doğmuş, sonra Amerika'ya gitmiş, Amerikan vatandaşı olmuş bir e, adam. Burada Kanada'da belli suçlara karışıyor, Amerika'da da belli kamu siteleri var. Yani insanlarla ilgili bilgiler veriyor. Ve o kamu sitelerine diyor ki ya bu isim benzerliği diyor, ben bu değilim falan, bu sitenizden bu haberi silin diyor. Ya da bu bilgiyi silin diyor. Onlar da tabii önce yapmıyor falan. Sonra şantaj yapıyor. İşte şöyledir, böyledir derken işte DDoS yapıyor sitelere. Bazıları bu şantaj karşısında, DDoS karşısında bilgileri siliyor. Daha sonrasında hatta yine devam ediyor. İşte ben yaptım falan filan diyor. Önce inkar ediyor ya işte ben değilim falan derken haberin aynısını okuyabilirsiniz. Linkini dediğim gibi videonun altında bulabilirsiniz. Sonrasında yakalanıyor. Yakalandığı zaman tabii başka suçlar da var. Sadece bunlar değil. E, yaptığı suçlardan dolayı ki savcılıkla anlaşmış ve beş yıl ceza yemiş. Bir de para cezası var. Ve sonrasında artık o turuncu tulumu giyip beş yıl ne yapacak? Amerikan cezaevlerinde, federal cezaevinde güzel günler geçecek dermişiz. Yani hep şunu söylüyorum böyle genç arkadaşlara, işte şunu at, yapalım, şunu patlatalım, şunu hoplatalım de, diyorlar. Yani bu şeyler e, başta e, böyle heyecanlı, böyle ne bileyim işte e, güzel bir şey gibi görünse de, adrenalin dolu bir şey gibi görünse de sonra işte o turuncu tulumu giymek de var. Evet, son haberimiz e, Zoom'un e, bir haberi. Uçtan uca şifrelemeyi tüm kullanıcılara sunacağını açıkladı Zoom. Çünkü öncesinde sadece ücretli kullanıcılara ve okul kullanıcılara bu hizmeti vereceğini söyledi. E, kötü niyetli amaçlı kullanımlar için e, şifreleme yapmayacağını, çünkü ücretsiz kullanımlarda insanlar mesela işte diyelim ki hackerlar oturup bir Zoom e, üzerinden sohbet başlattığında ne yapabiliyor? E, kriptolanmamış, şifrelenmemiş olduğu için Zoom ne yapıyor? Bunu işte kolluk kuvvetlerine ben veririm falan diyor, e, diye açıklama yaptı ama başta Mozilla Vakfı olmak üzere sivil toplum kuruluşlarının e, baskıları sonucu e, Zoom bu karardan vazgeçti ve herkese, yani ki bunun için cep e, onayı gerekiyor. Yani işte bir cep telefonunuzu sisteme kaydedip onay yaptığınız zaman, e, gelen işte bilgileri girdiğiniz zaman, kendinizi tanıttığınız zaman sisteme e, ücretsiz kullanıcılara da ne yapıyor? Zoom bu şeyi vermeye sunacak. Yine bu hizmeti e, şifrelemeyi uçtan uca verecek. Bununla ilgili de yine blog yazısının linkini videonun altına koydum. E, bu Zoom'la ilgili tabii çok şeyler var işte. Şöyle Zoom'da zafiyet var, şöyle güvenlik açığı var. Benim siber güvenlik web sistemi takip ederseniz, yani geçen gün Cisco Webex'te mesela zafiyetler olduğuna dair e, bir haber vardı ve ne oldu? Bunlar yaman, yamandı. Yani e, geçtiğimiz salı yine işte her ay ikinci salısında Microsoft güvenlik güncellemelerini yayınlıyor. Yaklaşık yüz on dokuz, yüz küsur tane güvenlik güncellemesi yayınladı Microsoft Windows için. Yani bu zaten no, normal bir şey. Yani bir güvenlik ürününü bırakın ki yani bir şeyi, normal bir işletim sisteminin bir güvenlik ürününde bile zafiyet çıkıyor. Yani mesela bir düşünün, e-posta, e-mail diyelim ki Security Gateway diye bir markanın ürünü var. Bu e-posta güvenliğini sağlıyor. Bu e-posta güvenliğini sağlayan güvenlik ürününde bile zero day buluyor mesela. Yani takip ederseniz Twitter'dan ya da LinkedIn'den Mehmet İnce'nin mesela bu ürünlerde zafiyet bulduğunu, zero day bulduğunu geçenlerde açıklamıştı mesela. Düşünün. Yani güvenlik ürününde adam güvenlik açığı buluyor. Daha ne yapsın yani? Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden önemli olan bunun normal olabileceğini kabul etmek. Sonuçta her zaman söylediğim şey şu. Bir Allah'ın kulu, bir insanoğlu yapıyor bu ürünü. Sonuçta ondan daha farklı zekası çalışan, kafası çalışan biri de çıkıp onda zafiyet buluyor, güvenlik açığı buluyor. Yani bu normal bir şey. Yani güvenlik açığının olması normal, güvenlik açıkları, açıklarının yamanması, giderilmesi normal. Yani normal olmayan bir güvenlik açığı çıktığında en kısa sürede, ki bununla ilgili mesela bir güvenlik açığı bulduğu zaman, bildirdiği zaman, yani bizim işte etik dediğimiz tarafta hackerlar bildiriyorsa, ki bazen bunları şeyle bildiriyorlar, ne diyelim, bug bounty, yani bir işte ödül programı aracılığıyla bildiriyorlar ve sonrasında da bunların belli süreleri var. Mesela Google Project Zero Day ile bunu yapıyor. E, güvenlik açığını bildiriyor şirkete. Diyelim ki doksan gün süre. doksan gün sürede güvenlik açığını kapatmazsa şirket bunu public ediyor, herkese açıklıyor. Yani yeri geliyor diyor ki bak bu güvenlik açığından adamlar sana zarar verse ben de karışmam. Çünkü sen ne yapacaksın bu süre içerisinde güvenlik açığını. Bazen şirketler oluyor, bayağı bazı markalar adam güvenlik açığını bildirse bile bana ne diyor, yani hiç umursamıyor. Yani önemli olan bu. Yani bir güvenlik açığı olduğunda o güvenlik açığının giderilip giderilmedi. Yoksa giderildikten sonra problem değil. Yani zero day de çıkar, zero zero day de çıkar, her şey çıkar. O yüzden yani şunu bilmemiz lazım. yüzde yüz güvenli diye bir sistem yok. Herkes hacklenebilir. Ben de hacklenebilirim. Siz de hacklenebilirsiniz. Hepimizin web sitesi hacklenebilir. Hepimizin sosyal medya hesabı hacklenebilir. Yani sosyal mühendislik eğer bu gibi yöntemlerle kanmıyorsanız belki başka zafiyetlerle yapabilirler. O yüzden yani bunun normal bir şey olduğunu, bunun olabileceğini, yani hayatın olağan akışında bir şey olduğunu kabul etmek lazım. Aa işte şunda güvenlik açığı varmış, şu hacklenmiş gibi e, diye düşünmeden ne yapmak lazım? Bunu normal karşılamak lazım. Olan veya olması gereken bu.
Evet, son olarak e, az önce de söylediğim gibi her pazartesi saat on dokuzda ilk gösterim şeklinde, premier yani canlı olmayan canlı yayın şeklinde Siber Gündem programını bulabileceksiniz e, benim YouTube kanalımda. Ve dün de açıklamıştım yeni eğitim serileri. Bunu da yine sağ tarafa koyuyorum. O yeni eğitim serileriyle ilgili de bilgi alabilirsiniz. Tabii bu bizim bu programımızda işte şu şu hacker grubu şunları ekledi, bunları ekledi gibi böyle işte belli Türkçe Namer, Hacker News haber grup siteleri var. Böyle şeyler bulamayacaksınız. Yani bizim bunların hepsinin bir de az önce söylediğim gibi verdiğim haberlerin linkleri de kaynakları da bizim bu videonun altında olacak. Yani çünkü normal işte bir siber güvenlik web sitesinde paylaştığımız veya da bazen de zaman e, olmadığı için yani haberleri paylaşmak için zaman bulamayabiliyoruz. Bu haberleri paylaştığımız bir e, ne olacak? Değerlendirdiğimiz bir program olacak. Siber Güven, Gündem programı. Siber e, Gündem programında e, bu haftada işte geçen hafta diyelim yaşanan tabii başka olaylar da olmuştur. Benim gözüme çarpmayan, benim atladığım. Onu da e, yorumlara yazarsanız hepinize şimdiden teşekkür ederim. Haftaya pazartesi saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.